Evet. Bugün gene terleme günündeyim. Görüyorsunuz. Terleme günü. Terleme günüme hoş geldiniz hepiniz de. Terleme günü yapıyorum arkadaşlar. Altın günü, mark günü, dolar günü yerine. Evet. Terleme gününe hoş geldiniz. Eğer benim gibi terleme günü yapmak istiyorsanız bana katılın arkadaşlar. Tam kırk beş dakika yokuş çıkarak yürüdüm. Ama bilerek yürüdüm çünkü dün çok üzüldüm arkadaşlar. Dün inanılmaz üzüldüm. Allah'ım, bir oyuncu bu kadar mı güzel rolünü yapar? Halit, Halit Ergenç'in üstüne, Halit Ergenç'in üstüne kesinlikle oyuncu tanımıyorum. Kral kaybederse de Halit Ergenç'e çok üzüldüm. O kadar üzüldüm, o kadar üzüldüm. O yüzden bugün gelip bu üzüntümü burada yenmem, atmam gerekiyordu. Arkadaşlar, Halit Ergenç'in üzerine oyuncu tanımıyorum. Gerçekten on numara. Çok güzel oynuyor. Beni dün gece üzüntüden uyutmadı. O yüzden şimdi sauna, buhar odası, duş, havuz, jacuzzi ve Türk hamamı ve Halit Ergenç, seni seviyorum. Halit Ergenç, seni çok seviyorum. Gerçekten dünyadaki en iyi oyuncu olarak seni ilan ediyorum. Kral kaybederse beni gerçekten kalbimden, derinden yaraladın, üzdün. Ben de bu üzüntüyü atmak için bugün tekrar terleme gününe geldim. Şimdi sıra neyde? Sauna, buhar odası, duş, olimpik yüzme havuzu, jacuzzi ve Türk hamamı. Ve bunların hepsi ne kadar? üç aylık sadece iki bin T L. Ya. Oh.